Müşterimiz Ümran Yılmaz'ın şöminesini kuruyoruz Taşucu'nda. Koçak Apartmanı kat 2 No 8. Şu anda şöminesinin camını sirkeli suyla siliyoruz veya külle silmesini tarif ediyoruz. Şunun kararmasın diye. Haftada bir kere böyle bir temizliğini yaparsa iyi olur. Camlarını şu şekilde sildik. Sirkemizin işi bitti. Ama şimdi yakarken şura açık kalsın. Burayı hani iliştireceksin ya.
Tamam.
Alt taraf açık kalırsa daha çabuk ilişir.
Şunları açıyoruz değil mi camları?
Onlar oynama. Onlar oynamana gerek yok. Şimdi yanacak ya. Bura açık oldu mu? Bura açık kaldığı zaman bura daha çabuk yanar.
Evet. Ha, bu tarafı hiç açmamıza gerek yok mu bu altları?
Onlar açmana gerek yok. O külü falan şey yapması için. Şimdi bak biraz yanmaya başladı. Ben altı kapatıyorum.
Evet.
Şu ön taraf açık olursa iyi olur. Şu anda açık ön tarafı.
Tamam.
Şöminemiz şu şekilde yanıyor.
Tamam.
Bak yanmaya başladı. Baktın yani duracak, yani kömürleşti, bayağı içeri ısıdı. Şuraya kapatıver, bu kısmıştır.
Hı.
Yavaş yavaş yanar.
Hı.
Baktın ondan sonra küllendi ya.
Hı hı.
Küllendiği zaman şunu çekersin. Bu kül aşağı yok. Şunu yaptığı zaman da külü düşürür, biraz hızlandırır.
Hı.
Yani ön açık bak, ön açık bak hızlandı.
Evet.
Yanması hızlandı.
Tamam. Yani bir tane ön onu açmayacağız.
Güzel bir şekilde.
Öbür türlü hep onları açıyoruz havalandırma deliği diye de.
Tabii tabii. Yok, bunu açmaya gerek yok. Uğraş yapmaz. Şimdi şöminemizi kurduk.
Tamam.
Kaç boru etmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane borumuz, bir tane aynamız toplam.
Aynayı da hediye edin.
Ya işte o biz ebatını yazıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Bizi tercih ettiklerine teşekkür ederiz.